İsmini de taşıyorsun. Kalbin üzerine.
Bir de bayrakları daha tehlikeli abi ya.
Ya vesaire. Yani ne hayvan hale getirmişler bizi. Bir şey anlamıyoruz ki. Uyuşmuş kalk bak, acayip bir şey. Akla körlük vermiş, ruha sersemlik vermiş.
Abi diyor ya Frankleri taklit etmeye çalışmayınız diye.
Evet doğru. Şimdi bir zaman kalbime geldi. Niçin Muhiddin Arabi gibi harika zatlar sahabeler yetişemiyorlar? Niçin Muhiddin Arabi gibi zatlar sahabeye yetişemiyorlar? Sonra namaz içinde Subhane Rabbiyel Ala derken şu kelimenin manası inkişaf etti. Meali değil. Tam manasıyla değil. Fakat bir parça hakikati göründü. Bir parça. Kalben dedim, keşke bir tek namaza bu kelime gibi muvaffak olsaydım, bir sene ibadetten daha iyiydi. Sübhane Rabbiyel Ala'nın manası bir parça inkişaf etti. O nereye taşımışsa ustadı, böyle diyor Sübhane Rabbiyel Ala bir küçük manası inkişaf etti. Bir sene namazdan aldığım zevkten üstün geldi. Peki Sübhane Rabbiyel Ala'yı bir zikrin bir parça manası oldu. Acaba bu kalitede bir tek namaz olsa ömrümüzde ne olur?
Sahabe gibi olur.
Evet, sahabeye yetişilmiyor. İlimde geçiyorsun. Mesela sahabe senin elektronik bilgisi yok. Araba kullanmayı bilmiyordu. Hiçbir sahabe bilmiyor. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh getir, arabayı kullanamaz. Ve senin bindiğin arabası da yok ha. Almanya'da benim başıma çok geliyor böyle. Rahatsız oluyorum. Belki de kendimi böyle telkin şey yapıyorum. Bir adam bir bakıyorum şıllık yani de böyle dinsiz. Öyle bir arabaya binmiş ki göz görmemiş. Diyorum uzaktan bakıyorum. Ya Rabbi senin Habibin mi kaliteli tobe? Bazı insan senin Habibin böyle bir arabayı binmedi. Hemen Allah manen diyor ki benim nazarımda ahirete göre dünyanın bir bardak suyun bir bardak su kadar değeri olsa ben diyor kafirlere bu bardak suyu vermezdim. Vermezdim. Arkadaşlara bak, onları gönder çocukları. Resul kalk gel.
Demek ki insanı etkileyen zeminleri iyi bilmek lazım. Kalben dedim, keşke bir tek namaza bu kelime gibi muvaffak olsaydım, bir sene ibadetten daha iyiydi. Namazdan sonra anladım ki, o hatıra ve o hal, sahabelerin ibadetteki derecelerine yetişilemediğine bir irşattır. Evet, Kur'an-ı Hakim'in envarı ile hasıl olan o inkılab-ı azim-i içtimaiyede, yani turfanda olur sahabelerde. Sahabeler benim bildiğime televizyonları yoktu, interneti yoktu. Tamam. Öyle.
Yemekleri bile yoktu.
He?
Yemekleri bile yoktu.
Yoktu yani, tamam. Yani oradaki günahın sahası da belli bir şeydi yani. Ondan sonra din gelmemişti. Rahmet ilahi celbetti yani dini. Ama biz herhalde biraz rahmeti şöyle bildiğimiz halde yapmıyoruz ya. Hiç bilmesek mesuliyet yok ha. Dedim başta derste. Sibirya'da doğdu adam, çocuk büyüdü. Kabire girdi, men Rabbuke dediler. Allah'ın kim? Ne Allah? Allah Allah, sen Allah bilmiyorsun. Ne Allah? Hayırdır, kimdir falan der yani. Ondan sonra siz kimsiniz bana soru soruyorsunuz? Ha, bu adam cennetlik biliyor musun? Zina yapmış, içki içmiş, her şey yapmış, hiçbir namaz bilmiyor. Bu adam cennetlik ha. Bana diyecekler ki dur hesap ver. Hani biraz önce soruda şöyle vardı. Hocam biz daha şanslı değil miyiz? Müslüman ana babadan İslam memleketine, ezanlı bir memlekette doğduk. Adam falan yerde doğdu. İşte Hasan'a diyecekler. Asabı kefin köpeğin şeyini de kuyruğunu da oynatarak cennete gidecek. Bana diyecekler ki dur orada. Dur. Ver hesabı. Ulan köpek hesap vermiyor. Şimdi bu adam, Sibirya'daki adam bu köpek de girecek yani. O da girecek. Hiç hesap yok. Sana diyecek ki gel buraya. Hangimizden nasipli? Hani soru biraz önce daha değişikti.
Abi sorumlusu biz değil miyiz abi?
Evet. Sor.
Yaymamız gerekmiyor mu?
Biziz işte. Sorumlusu derecemize göre sorumluyuz tabii. Tabii ki sorumluyuz. Herkes derecesine göre, imkana göre sorumludur.
Mükafat da ona göre o zaman aslında.